Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba, ben Burak. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere malum hala Bitcoin'in düşüşü devam ediyor arkadaşlar. Bu durum bizleri ve yatırımcıları oldukça üzüyor. Temennimiz bir an önce Bitcoin'in üzerine yapılan oyunların bitip Bitcoin'in tekrardan gücünü göstermesi. Bugün Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin'in yanı sıra da şu an hali hazırda düşmekte olan, ileride bu seviyeleri hiç konuşulmayacak iki adet coin'den bahsedeceğim size. Önemli dakikaları aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da vakit kaybetmeden ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerim asla yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kendi kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu da beğendiyseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk başta sabah Twitter'da paylaşım yaptığım Bitcoin hakkındaki bir fotoğrafı göstermek istiyorum sizlere. Yani şu an artık Bitcoin bir balondu, Bitcoin patladı diyenler için aslında bu fotoğraf. Tarihi Bitcoin çöküşleri. iki bin on bir yılında Bitcoin otuz beş dolardan iki dolara kadar bir dip yapmıştı ve Bitcoin başlamadan bitti dendi. Daha sonrasında iki bin on üç yılında iki yüz yirmi dolardan yetmiş dolara kadar bir gerileme oldu ve işe yaramaz olduğunu biliyorduk dendi. iki bin on üç yılında tekrardan bakın bu iki yılda iki bin on üçte yani iki yüz yirmi dolardan yetmiş dolara düşen bir coin yetmiş dolara düşüp aynı yıl içerisinde bin doları gören bir Bitcoin var karşımızda. Aynı sene içerisinde iki bin on üç yılında bin dolardan iki yüz dolara düştükten sonra da bu seferki diğerine benzemiyor dendi. Çünkü iki bin on üç yılında bir büyük düşüş daha yaşanmıştı. iki bin on sekizde ise bu düşüşlerin en büyüğü yaşandı. yirmi bin dolardan üç bin dolara kadar geriledi ve artık Bitcoin'in sonu geldi dendi. Bu yaklaşık altı yedi katlık bir düşüştü. iki bin yirmi bir yılında şu an henüz iki katı bir düşüş yaşanmış durumda. altmış dört bin dolardan otuz bin do-, dolara kadar bir gerileme var. Şu anda Bitcoin balonu patladı dendi. Bu balonun tekrardan şişeceğini de söyleyelim. Hemen önce bir Bitcoin'i inceleyelim. Bitcoin şu an olması gereken yerin altında, otuz yedi bin doların alt seviyelerinde. Sabah bir tweet atmıştım. Bitcoin kırk bir bin doları tekrardan görmüştü. Fakat Çin bazlı, Çin hükümeti bazlı bir açıklamalar olduğu söylendi. O yönde bir haberler çıktı. Bunun doğru mu yanlış mı olduğu kesin olarak bilinmiyor. Fakat bu Bitcoin'in düşmesine sebep oldu. Bitcoin tekrardan kırk bir bin dolardan yaklaşık otuz üç bine kadar bir gerileme yaşadı. Burada neredeyse artık bir ikili dip yapmış durumunda Bitcoin. Bu seviyelerden bir yükselişin tekrardan gelebileceğini düşünüyorum. Bunun ne kadar büyük bazlı olduğunu kırk iki bin direncinin kırıldığında öğrenebiliriz. Ancak Bitcoin'in şu an üstündeki tehlikeyi atması için otuz yedi bin doların üzerinde durması şart.
Tekrardan yükselişe geçmesi için de kırk dört bin doların üzerine geçmesi şart arkadaşlar. Bitcoin üzerindeki bu oyunlar, bu manipüleler azaldıktan sonra eminim ki Bitcoin tekrardan eski gücüne kavuşacaktır. Bu düşüşler bu piyasada ilk defa olmuyor. Daha demin göstermiştim. Bu denli büyük düşüşler daha önce de meydana gelmişti. Fakat Bitcoin o düşüşleri bir günde bizlere unutturacak bir güçte. Şimdi vakit kaybetmeden hemen ilk coin'imiz T R X'e, Tron'a geçelim. Tron bu sene iki defa zirve yaptı. Yaptığı seviyeler yaklaşık on yedi sentti. Fakat Bitcoin'in düşmesiyle beraber de T R X bir dip gerçekleştirerek beş sentlere kadar düştü. Ardından bir yükseliş geldi. Şu anda Bitcoin'den gelecek haberlerle beraber yükselmeyi bekliyor. Eğer amacınız uzun vade ise T R X'i buradan, buradan, buradan almanızın pek bir farkının olmayacağını söyleyebilirim. Uzun vade için söylüyorum bunu. Yani ben size şu bilgiyi net olarak verebilirim. T R X uzun vadede veya orta vadede tekrardan on yedi sentleri görecek. Bunu net ve kesin olarak söyleyebilirim. Fakat kısa vadede önümüzde ne var? Şu an T R X altı sent desteğinin altına düşmemesi gerekiyor yükseliş için. Burada ikili dip görüyoruz. İkili dip belki tekrardan T R X'i biraz olsun yukarıya atıp rahatlatabilir. dokuz sent gibi bir direnç seviyemiz var burada aşılamamış. Orayı kırdıktan sonra T R X'in rahatlaması için artık on bir sentin üzerine çıkması gerekiyor. Bitcoin'in düşüşleri durduktan sonra ve tekrardan yükselişe geçtikten sonra T R X ilk tepki verecek coinlerden bir tanesi olarak düşünüyorum. Zaten ilk tepki verecek iki coin'i inceleyeceğim bu videoda. Diğer coin de Cardano A D A. T R X'in tekrardan bir dokuz sent deneyişi, dokuz sent direncini denemek için yükseleceğini düşünüyorum bu seviyelerden. Eğer burayı kırarsa artık buradaki kanalda yatay bir şekilde işlemini sürdürecektir. Ta ki Bitcoin tekrardan büyük bir düşüş yaşamayana kadar. Eğer Bitcoin'de yatay bir şekilde işlemine devam ederse T R X'in artık dört sent seviyelerinden çok fazla aşağıya düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Önünde dokuz sent gibi bir direnç seviyesi var. Söylediğim gibi bu seviyeyi aştıktan sonra artık T R X'in bu kanalda işlem görmesini ve on bir senti de aştıktan sonra T R X'in rahat bir nefes alacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Hemen buradan bir küçük hesaplama yapalım. Bir anda yüzde yetmiş düşen bir coin'in bir anda yüzde yetmiş seviyesinde yükselmesi imkansız değildir. Bir anda da yüzde yetmiş yükseldiği zaman üzerindeki tehlikeyi tamamen atmış olacak T R X. Arkasında büyük bir ekip, çok güzel bir proje olduğunu da düşünürsek T R X'in bunu yapmasının çok da zor olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hemen geçelim Cardano A D A'ya. Cardano bu düşüş itibariyle iki defa bir yükseliş yaptı. Burada yapmış olduğu ikili dip seviye sayesinde burada bir büyük yükseliş yaptı.
Ardından düşerken burada yaptığı ikili dip sayesinde tekrardan bir yükselişe imza attı. Aynı, aynı senaryonun buralarda da gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Burada mı olur yoksa tekrardan bu destekte mi olur bilmiyorum ama kısa vadede ada tekrardan aynı şekilde bir ikili dip yapıp yükseleceğini düşünüyorum. Adanın şu an önünde en önemli direnç bir nokta sekiz dolar civarı. Adanın rahatlaması için de geçmesi gereken, geçmesi gereken direnç bir nokta elli dokuz dolar. Bitcoin ile beraber altcoin'lerde yükselmeye ilk tepki veren, bakın ilk ikide değil hatta ilk tepki veren coin yüzde doksan itibariyle Cardano'dur. Yani kısa vadede bu yükselişleri yapacak potansiyele sahip ada coin'i görüyorum. Zaten burada da gördüğünüz üzere büyük bir düşüş sonrası, yaklaşık yüzde kırklık bir düşüş sonrası tekrardan yüzde yetmiş gibi bir yükseliş yapmıştı kısa vadede. Tabii ki bu dediğimiz gibi bir manipülasyon, balinaların bize yapmış olduğu bir oyun. Yalan yanlış haberlerle kripto para piyasasının üzerinde oynama yapılmaya halen daha devam ediliyor. Bizim bu durumda sabırlı olup ürünümüzün arkasında olmamız lazım. Adanın grafiğine böyle bu şekilde baktığımız zaman adanın nerelerden düştüğünü unutmayalım. Bakın zaten burada çok uzun bir süre yatay çizgide işlemini görmüş bir ada var. Aslında adanın gücü zaten burası. Adanın seviyeleri burası. Buralarda olmasının sebebi tamamen Bitcoin. Bitcoin'in de ileriki zamanlarda eski gücünü toplayıp tekrardan yükseleceğini düşünürsek bu coinlerin eski yere gelmesinin çok büyük bir ihtimal olacağını düşünüyorum. Bence uzun vadede şu an itibariyle sepetinizde bulundurulması gereken en iyi coinlerden iki tanesi T R X ve ada. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil, sadece benim kendi kişisel görüşlerim. Tekrardan söyleyeyim, adanın burada veya tekrardan burada bir ikili dip yapıp bir yükseliş daha yapacağını düşünüyorum. Eğer kendini tehlikeli bölgelerden atarsa ve Bitcoin'de büyük düşüşlerini son verirse ada tekrardan eski yerine ulaşmak için hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlamamı istediğiniz coinleri aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.